Herkese merhaba. Cihatca Fizik kanalına hoş geldiniz. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Herkese merhaba. Yeni bir deneme videosu ile yine birlikteyiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Birinci sorudan başlıyorum. Çekiç atma atletizmdeki atma branşlarından biridir. Amaç çekiç olarak bilinen malzemeyi olabildiği kadar uzağa atmaktır. Çekiç çelikten yapılmış bir tele bağlı ufak bir toptur. Telin ucuna bağlı top baş üzerinde düzlemi yere eğik olan sporcunun hareketinden dolayı merkezi sürekli değişen çembersel yörüngede birkaç tur döndürülerek maksimum sürate ulaştırılır ve bir noktadan serbest bırakılır. Buna göre yargılarından hangisi doğrudur? 1. Çekiç bırakıldığı anda kazandığı hız ile ilk atış hareketi yapar. Çekiç şu düzlemin en ucunda şuradan bırakılır. Maksimum sürate ulaşmıştır. Hızı V'dir. Ve belli bir açıyla gittiği için eğik atış hareketi yapar ve şöyle bir hareket izler. Yani şöyle şurası yerse gelip şuralara falan düşecektir. Eğik atış hareketi yapar. Bir doğru olmalı. İkinciye bakalım. Çekicin ulaşacağı maksimum menzil bırakıldığı andaki hızının şiddetine ve çembersel hareket yaptığı düzlemin yerle yaptığı açıya bağlıdır. Bakın şu düzlemin yerle yaptığı açı şu oldu. Biraz da uzatacak olursak şu açı oldu. Alfa açısı şu açıyla aynı. Zaten şu kısım eğik atış, devamında ise pike atış yapıyordu. Şu menzil x eşittir v kare ilk hızın karesi sinüs 2 alfa bölü g şeklinde yazılıyordu. Açı arttıkça menzil artar. Hızın büyüklüğü arttıkça menzil yine artar. Dolayısıyla hem açıya bağlı hem de hızın büyüklüğüne, şiddetine bağlıdır deriz. 1 ve 2 aradığım cevaplar arasında olmalı. O halde 1 ve 2'nin beraber bulunduğu şıkları elimde tutuyorum. Ardından 3. öncüle bakıyorum. Çekicin ulaşacağı maksimum menzil bırakıldığı andaki yerden yüksekliğine bağlı değildir diyor. Yerden yüksekliğine göre bir değerlendirme yapmış olalım hemen buradan. Bakın biraz da açıdan düşünecek olursam ve yine aynı hareketi tekrarlayalım. Zaten şu menzil aynı hızla gittiği için şu menzilimiz aynı açıyla gittiği için değişmeyecek. Fakat şuradan itibaren şöyle gideceğinden bakın menzilimiz şuydu. Daha önce mavide buyken kırmızıda şu kadar olacak, yani azalacaktır. Bu da menzilin değiştiğini, yani yerden yüksekliğe bağlı olduğunu gösterecektir ki 3 aradığım cevap olamaz. Cevabımız C'de 1 ve 2 olarak bulunmaktadır.
Düzgün çembersel hareket yapan bir cismin kinetik enerji, çizgisel momentum, açısal momentum niceliklerden hangileri sabittir diyor. Düzgün çembersel hareket yapan cismi şöyle çizelim. Şurası merkezimiz olsun. Cisim burada. Cisim düzgün çembersel hareket yaparken merkeze doğru ona bir merkezcil kuvvet, net bir kuvvet etki eder ve bunun etrafında dolanır. Bu durumda düzgün çembersel hareket yapan cismin süratinin yani hızının büyüklüğü sabittir. Ve kinetik enerji eşittir 1 bölü 2 mv kare. Cismin kütlesi sabit, hızı sabit olduğundan kinetik enerjinin büyüklüğü de sabit olmalıdır. Peki çizgisel momentum? Çizgisel momentum P eşittir m çarpı V'dir ve vektörel bir büyüklüktür. Çizgisel momentumun yönü sürekli değişir. Neden mi? Çünkü hızın yönü sürekli değişir. Bakın arkadaşlar, burada çizgisel momentum bu şekildeyken burada ise aşağı doğru, yani her an yönü değişmekte. Dolayısıyla çizgisel momentum sabit kalmamaktadır. Yönü değiştiği için çizgisel momentumu sabit alamayız. 2 şıklarımdan elemeli, biri tutmalı. Açısal momentum sabit midir peki? Açısal momentum L eşittir I çarpı omega'ydı. Ve açısal momentumun yönü sağ el kuralına göre bulunur. Hatta şöyle de yazabiliriz, bakın M V R. Hızın büyüklüğü sabit, yarıçap sabit, kütle sabit olduğundan açısal momentumun da büyüklüğü sabittir. Açısal momentum vektörel bir büyüklüktür olmasına ama fakat yönü sağ el kuralı ile bulunur. Sağ elimi şöyle ekran üzerine tutayım. Dört parmağım hızı göstermiş olsun. Baş parmak ise ekranın dışını gösterecek şekilde evet çizdiğim bu cisim için ve dolayısıyla dışarı doğru olacak. Açısal momentum yönü hep dışarı doğru olacağından ve yönü de değişmeyeceğinden açısal momentum sabit kalacaktır deriz. Cevabımız D'de 1 ve 3 olarak bulunmaktadır. Eşit bölmeli düzgün türde çubuk esnemeyen bir ip ve esnek yay ile tavana asılarak şekildeki bir dengelenmiştir. Yalnız çubuk türdeş çubuk. O zaman çubuğun ağırlığı burada P olarak düşünmeli. Buraya P bölü 2, şuraya P bölü 2 olarak paylaştırırım. Çünkü T ip gerilmesi yukarı, F yay da yukarı, P'ye eşit olmalıdır. Çubuk aynı ip ve aynı yay ile değişik biçimlerde asıldığında diyor. Çubuğun ağırlığı tam ortadan P olarak gösterilsin hemen. Bakın zaten 3. maddeye baktığımızda burada tam ortada olduğundan yine şu ipe P bölü 2 ve bu yaya P bölü 2 olarak düşecek kuvvetler. Dolayısıyla yine bu ilk şeklimizi andıracaktır. Yani 3. şekildeki bir dengede kalabilir. 3 aradığım cevaplardan biri olur. 3'ün dışındaki şıkları hemen siliyorum.
Peki diğerlerine bakıyorum. Bakın şu P iken zaten yaya daha yakın olduğundan yaya düşecek olan kuvvet, bakın şurası mesela 1, burası 2 olduğundan şu ip gerilmesi mesela T, şu yay kuvveti F olsun. Buraya göre tork alayım. 2T eşittir F çarpı 1. Zaten T artı F'nin toplamı da P idi. Burada F yerine 2T yazarsam bak T artı 2T eşittir P. Şunu hemen F yerine yazdım. Buradan T eşittir P bölü 3 çıkar. T P bölü 3. F ise yay kuvveti ise 2P bölü 3. Yay kuvveti burada 0,5'ti zaten. Şimdi ise 0,6 oldu. Yaya daha büyük bir kuvvet uygulandı. İp esnemediği için olduğu yerde kalacak. Yaya daha büyük bir kuvvet uygulandığından yay aşağı doğru biraz sarkacak ve böyle dengeye gelebilecektir. Bir aradığım cevaplardan biri olur. 2'ye bakayım P. O zaman bakın şurası 2, burası 1, ip gerilmesi T idi. Yay kuvveti F idi. T çarpı 1 eşittir 2F. Buradan yine T artı F eşittir P idi. Ve T yerine ben 2F yazayım. Buradan 2F artı F eşittir P. 3F eşittir P olurken F P bölü 3 bulunacaktır. F'yi P bölü 3 buldum. T ise 2P bölü 3 olacaktır. Bakın dikkatinizi çektiğimi bilmiyorum. F'deki yaydaki kuvvet 0.3 olacak. Yani öncekine göre daha az olacak. O zaman yay daha az gerilmiş olacaktır ilk duruma göre. Daha az gerileceğine göre ip aynen kalacak. Esnemediği için ipin boyu aynen kalacak. Fakat yay biraz şöyle yukarıya doğru ilerlemiş, yani çıkmış olacaktır. Ve şekildeki bir dengede kalabilecektir. O zaman cevabımız 1, 2 ve 3 şeklinde Edirne'de bulunmalıdır. Dünya güneş etrafında eliptik yörüngede dolanır. Dünya güneş etrafında dolandığı yörüngede bir A noktasından B noktasına gelirken şöyle eliptik bir yörünge, güneş ortalarda bir yerde herhangi bir odak noktasında ve burada dünyada bunun çevresinde dolanmakta. Diyor ki A noktasından B noktasına gelirken 1. Dünyayı güneşe birleştiren yarıçap vektörünün birim zamanda taradığı alan. Yani birim zamanda taradığı alandan kasıt şu: eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarar mı? Birim zaman şuradan şuraya 1 saniye geçerse buradan buraya da 1 saniye geçer. Eşit zaman aralıklarında taranan alanlar birbirlerine eşit olurlar. 1, evet, yani burada alan değişmez eşit olduğu için bir aradığım cevap olur. Birin olmadığı seçenekleri siliyorum.
2. Dünyanın güneş merkezine göre açısal momentumu korunur. Yani değişir mi acaba? Korunduğu için değişmez. Açısal momentum gezegen hareketlerinde M çarpı V çarpı R'dir. Bu da cisme etkiyen tork 0 ise açısal momentum, ilk açısal momentum son açısal momentuma eşit olmalı, korunmalı. Peki yani burada dünyanın güneş merkezi etrafına göre açısal momentumu derken dünya üzerine etkiyen kuvvetin torku 0 mıdır bakalım. Dünya üzerine etkiyen kuvvetin torku merkeze doğru çekim kuvveti olarak adlandırılıyor. F çekim, güneşi dönme ekseni olarak alırsam dünya için bunun torku F çekim çarpı D. Dik uzaklık 0 olduğundan F çekim çarpı 0 tork 0 olacak. Tork 0 olursa açısal momentum değişmeyecektir. Yani korunacaktır. İki aradığım cevap olur. Biri elemeli, D'yi tutmalı. Dünyanın çizgisel momentumu değişir. Çizgisel momentum P eşittir M çarpı V'ydi. Hızın yönü değişeceğinden momentumun da yönü değişecek. Dolayısıyla çizgisel momentum değişecek. Bu da aradığım cevap olamaz. Cevabımız D'de bulunmalı. Ali yan yana duran özdeş A ve B kutularını sürtünmesi yatay düzende sabit yatay kuvvetle itiyor. Kutular hareket ederken B'nin A'ya tepki kuvvetinin büyüklüğü F1. Evet. O halde A da B'ye F1 uygulamalı. Ve bu kutular özdeş olduğuna göre her birine M, M demeli. Ali bunu 2F ile itmiş olsun. 2F ile iten Ali şöyle yapalım. 2F ile 2M'i iterken F1 de M'yi yani B'yi itiyor. Bu durumda F1 ne olacaktır? F olacaktır. Bunu buldum. Hemen diyor ki kutular duvara ulaşıp durduğunda Ali kutuları aynı kuvvetle itmeye devam ediyor. Bu durumda B'nin A'ya tepki kuvvetinin büyüklüğü F2 oluyor. Hemen duvarımı şuraya çiziyorum. Çünkü duvara kadar ittiydi. Duvara kadar itti ve böyle durdu burada. Ali yine bunu 2F ile şöyle itmeye devam ediyor. 2F ile iterse duvarda B'ye 2F'lik kadar bir tepki verecektir. Bu durumda diyor ki aynı kuvvetle itmeye devam ediyor. B'nin A'ya tepki kuvvetinin büyüklüğü F2 oluyor. B A'yı F2 ile buraya iterken A da buraya F2 ile itecektir. O halde bakın B üzerindeki kuvvetlere bakalım. Duvar B'ye 2F'lik kuvvet uygulamıştı. A da B'ye F2 kadar kuvvet uygulamıştı. Yani F2 eşittir 2B olmalıdır. 2F olmalıdır. Ya da A için düşünecek olursam A kutusu için A kutusuna Ali 2F'lik kuvvet uyguluyor.
B ise A'ya F2'lik bir kuvvet uyguluyor ve F2'nin yine birbirine yani 2F eşit olduğunu görmüş olduk. F1F, F2 2F. Bunları birbirine oranlarsanız F bölü 2F'den cevabımız 1 bölü 2 şeklinde çıkacaktır. Bu da B'de yer almaktadır. Sabit hızla akan bir ırmakta D doğrultusundan bir tahta serbest bırakıldığı anda Ali de akıntı yönünde suya göre sabit hızla yüzmeye başlıyor. Yerden bakan bir gözlemciye göre herhangi bir T zaman aralığında Ali'nin yer değiştirmesi tahtanınkinin 2 katı oluyor. Buna göre Ali'nin suya göre hızı, tahtanın yere göre hızı, tahtanın Ali'ye göre hızları niceliklerden hangileri akıntı hızına eşittir? Ya şimdi yer değiştirme 2 katı olduğuna göre demek ki tahta ilerlemiş x kadar, Ali de bunun 2 katı kadar 2x kadar ilerlemiş. Ama kime göre? Yerden bakan gözlemciye göre. Tahtanın hızı akıntının hızına eşittir bu durumda. Dışarıdan bakan biri tahtanın hızını akıntı hızından dolayı akıntı hızı kadar görür. Tahtanın yere göre hızı o zaman akıntının hızına eşit olmalıdır. 1, 2 aradığım cevaplardan biri olur. C'yi, A'yı elemiş oldum. Peki Ali 2 kat gitmiş. Akıntının hızının ben V A olduğunu düşünürsem ki tahtanın hızının V A olduğunu biliyoruz. O halde Ali'nin hızı da V A hızıyla tahta x kadar giderse Ali de 2x gittiğine göre Ali'nin hızı da akıntının hızının 2 katı olmalıdır. Dolayısıyla Ali'nin suya göre hızı, çünkü Ali'nin suya göre hızı VA olmalı ki VA artı VA yerden bakan çünkü Ali 2 VA ile görmüştü. O halde akıntının hızı VA, Ali'nin de hızı VA, her ikisi de aynı yönde olduğundan toplarsam 2 VA olacaktır. Bu da Ali'nin hızının suya göre VA olduğunu gösterir. Yani VA olmalı. Tahtanın yere göre hızı VA'ya eşit zaten. 2 de aradığım cevaplardan biri olur. 1 ve 2'nin beraber olduğu seçenek D'de yer almakta. Tahtanın Ali'ye göre hızı demiş. Ya tahtanın Ali'ye göre hızı. Tahtanın zaten hızı sıfırdı ya tahtanın suyun içindeyken. Ali'nin de hızı zaten akıntıya göre VA'ydı. Bakalım tahtanın Ali'ye göre hızı dediğine göre tahta durgun, Ali'nin hızı ileriye doğru VA, Ali'ye göre hızı dediğine göre Ali'den tahtaya çizdim şu bağıl hız zaten aradığım cevabı verecektir ki bunlar akıntının hızına eşit değildir. Neden mi? Çünkü akıntıya zıt yönde olduğundan akıntı hızına eşit olmayacaktır. Yönler farklı olduğundan hemen bunu da elemiş oldum. Cevabı D olarak tekrar bulmuş olduk.
Şekildeki noktasal ışık kaynağı elektrik yüklü noktasal cisim ve yeterince küçük çapta mıknatıs verilmiştir. Bunların her birinin içi boş bir kürenin merkezinde olduğu düşünüldüğünde küre yüzeylerinde sırasıyla oluşturdukları toplam ışık akısı, elektrik alan akısı ve manyetik akı niceliklerinden hangileri sıfırdır? Işık kaynağını kürenin merkezine bırakırsanız zaten ışık kaynağından çıkan ışınlar kürenin yüzeyine düşecektir ve kürenin yüzeyinde bir ışık akısı olacaktır. Yani ışık akısı burada sıfır olmayacaktır. Bana hangilerinin sıfır olduğunu söylüyor. Işık akısı sıfır olmaz. Onu eledim. A'yı, C'yi ve D'yi. Yine yüklü bir cismi bir kürenin merkezine bırakırsam bu kürenin iletken olduğu söylenmemiş. İletken olabilir de olmayabilir. Fakat artı yüklerden çıkan elektrik alan çizgileri kürenin yüzeyine ulaşacaktır. Buradan geçer yahut geçmez. Yani başka bir yüke ulaşabilir. Yalıtkan olup olması durumuna göre yalıtkansa zayıf geçebilir. İletken bir kez zaten yüzeydeki yüklere ulaşacaktır. Dolayısıyla kürenin yüzeyinden bir elektrik alan akısı geçecektir ki yalnız manyetik akıyı da eleyince hangi sıfır diyor? Ha, hangileri sıfırdır diyor. Evet, bu da sıfır olmaz. O zaman elektrik alan akısını da eledim. Burada bir elektrik alan akısı sıfırdan farklı olacaktır. Peki manyetik akı cevap B çıktı tabii ki de o sıfır olur mu? Mıknatısın manyetik alan çizgileri kapalı eğriler şeklindedir. Ve bunlar kapalı eğriler şeklinde olunan N'den çıkıp S'e ulaşırlar. N'den çıkıp S'e, N'den çıkıp S'e ulaşırlar ve kürenin yüzeyinden geçmezler. Kürenin yüzeyinden geçseler bile bunlar birbirlerine zıt olduğundan toplam B manyetik akısı sıfır olmalıdır. Cevabımız B seçeneğinde yer almaktadır. Bir öğrenci tüm sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda yerden belirli bir yüksekteki yatay masa üzerinden, şöyle bir masamız var. Bu masa üzerinden bir cismi şöyle sürtünmesi ortam fırlatıyor ve hızıyla. Ve hızıyla fırlatırsa sürtünmesi olduğundan hız değişmeden bu şekilde gelecek ve buradan sonra yatay atış hareketi yapacaktır. Öğrencinin hazırladığı tablodaki değişkenler ve bu değişkenlerle ilgili bilgileri içeren tablodaki satırlardan hangileri yanlıştır diyor. Bakalım. Evet, masa üzerinde hareket ederken cismin hızının büyüklüğü değişmez. Doğru. Cismin hızının yönü değişmez, hep aynı yönde. Doğru. Bunlar doğru, doğru. Cismin ivmesinin büyüklüğü değişmez. Çünkü net kuvvet 0, ivme 0, ivme hep 0 olduğundan değişmez. Doğru. Cismin toplam mekanik enerjisi değişmez. Sürtünmesi zaten değişmeyecektir. Doğru.
Cisim masadan yere düşerken aşağı doğru hızı artacaktır. Bakın şurada şöyleyken burada hız devamlı artacak. Mesela V iken 2V olacaktır. Böyle düşünelim. Evet, aşağı doğru gelince hızı artar. Doğru. Cismin hızının yönü değişir mi? Bakalım bir görelim. Burada şöyleyken burada ise 2V biraz daha yakın olacak. Yani yön değişecektir. Doğru. Cismin ivmesinin büyüklüğü hep çekim ivmesiyle G ile düşecek. Ve bu da sabit olduğundan dolayı değişmeyecektir. Artar diyor. Yalan bu yahu. Yalan. 4. Cismin toplam mekanik enerjisi değişiyor. Sürtünmesi bir defa. Toplam mekanik enerjisi değişmez ki, bu doğrudur. O zaman 3 arkadaşlar yanlış bilgiler içermekte. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğinde bulunmaktadır. Pozitif yüklü noktasal bir cismin A gibi bir noktadaki elektrik potansiyeli ve elektrik alan şiddeti E'dir diyor. A noktasında şöyle düşünelim. A'da bu pozitif Q yükünün potansiyeli V'ydi. Elektrik alan da E'ydi. Aynı cismin B gibi bir noktadaki elektrik alan potansiyeli V bölü 2 olur. Elektrik alan potansiyeli V eşittir K Q bölü D. Evet, potansiyelin V bölü 2 olabilmesi için şu uzaklığın da 2 katına çıkması gerekiyor. Burası D olmalı o zaman B için. Bu durumda ne oldu? Yarıya düşmüş oldu. V iken V bölü 2 oldu. Diyor ki elektrik alan şiddeti ne olur? E eşittir K Q bölü D kareydi. Şimdi uzaklık 2 katına çıkınca B için K Q bölü toplam şu uzaklığımız 2D. Bunu alalım. 2D'nin karesinden EB K Q bölü 4D kare olacak. Bu da E bölü 4'e eşit olacaktır. Yani cevabımız A seçeneğinde bulunmalıdır. Ali bir kütüğü önce şekil 1'deki gibi A ucundan tutup H kadar kaldırarak sabit tutuyor. Sonra şekil 2'deki B ucundan tutup H kadar kaldırarak sabit tutuyor. Her iki seferde H kadar kaldığını görüyoruz. Yalnız Ali her iki işlem için düşey yukarı doğru farklı büyüklükte kuvvet uygulamak zorunda kaldığına göre. Yani şurada mesela F kadar bir kuvvet, burada ise 2F kadar bir kuvvet uyguladığını düşünelim. Farklı kuvvetler uyguladığına göre o halde kütüğümüz türdeş değildir. Ağırlık merkezi biraz daha B'ye yakın olmalı ki, yani Ali'ye daha yakın olmalı ki Ali bunu taşımak için daha büyük kuvvet uygulasın. Ağırlık merkezi Ali'ye daha uzaksa yere daha yakın olmalı. Dolayısıyla yere yapacağı tepki daha büyük olmalıdır. Yani ağırlık merkezi B'ye daha yakın olmalı. Bu anlam çıkıyor buradan. Dolayısıyla kütüğün kütle merkezinin A ve B uçlarına olan uzaklıkları aynıdır diyemeyiz. Farklıdır. B'ye daha yakınken A'ya daha uzak olmalıdır. Ağırlık, bunu söyleriz. Bir aradığım cevap olamaz. Eliyorum.
2. Kütüğe iki denge durumunda da etkiden net kuvvet. Evet, denge durumunda olduğuna göre net kuvvet her iki durumda da dengelenmiş kuvvetlerin etkisi olduğundan sıfır olmalıdır. 2 aradığım cevaplardan biri olur. O zaman 3'ü de silmeli. Cevap B. Bu aynı olur. Ali'nin her iki durumda da yaptığı minimum iş. Şu işe bak sen. Minimum işi soruyor. Minimum iş şöyle. Birinci durumda V1 eşittir F uygulamıştı. Çıktı yükseklik H. V1 eşittir F çarpı H oldu. Böyle düşünelim. İkinci durumda ise 2F kuvvet uygulamış. H kadar yukarı çıkmış. 2F. A kuvvetler farklı olduğundan işler de farklı çıktı. 3 de aradım cevap olamaz. Cevap B şeklinde olmalıdır. A, B, C, D bobinlerinden oluşan ideal X, Y transformatörleri ve V1, V2 ve V3 voltmetreleriyle şekildeki devre kurulmuştur. X'in girişine sabit frekanslı alternatif akım uygulandığında Y'nin çıkışından sabit frekanslı akım alınıyor. Bu durumda voltmetreler sabit değerler gösteriyor. Buna göre düzenekte yalnızca C bobininin sarım sayısı değiştirilirse hangi voltmetrelerin gösterdiği değerler değişir diyor. Bakalım hemen. Şöyle birincinin sarım sayısı NA, B'nin NB, C'nin NC, D'nin ND olsun. Yani şuradan V1 bölü V2 eşittir NA bölü NB yazabilirim. Birinci transformatör için. X için. Ama dikkat edin, C bobinin sarım sayısı değişiyor. Yani NA sabit, NB sabit. Zaten giriş sabitti. Dolayısıyla V2 de sabit olmalıdır. V1 ile V2 değişmez. Bu durumda hangi değerler değişiyor? V1 ile V2'nin olduğu şıkları hemen sildim. A, cevap B. B çıktı. Hocam peki nasıl onu değiştiğini nasıl anlayacağım? Onu da Y transformatörü için bakayım. Y için bakayım. Bakın V2 bölü V3 oradan eşittir NC, C'nin sarım sayısı bölü D'nin sarım sayısı. V2 zaten buradan sabit çıktıydı bakın. Bu sabit. N'de mi sabitti? N'de sabit. NC değişirse mesela NC artarsa V3 azalacaktır. Yani V3 değişecektir. Cevap B seçeneğinde yer almaktadır. Alanları eşit olan kare levhalarla aşağıdaki saç modelleri tasarlanmıştır. P ile belirtilen levha plastik, A ile belirtilen levhalar alüminyum, B ile belirtilen levhalar ise bakır malzemeden üretiliyor. Bu modellerden hangileri elektrik devrelerinde kullanıldığında saç işlevi görmez? Saç işlevi görebilmesi için iki iletken levha arasına yalıtkan bir madde koymak yeterli oluyor. Bakalım bu durumda. Evet, birincisinde P yalıtkan olduğundan dolayı saç işlevi görmez. Yani bir aradığım cevap olur. A'yı ve D'yi tuttum. B'yi, C'yi ve E'yi eledim. Hemen 2'ye baktım. Alüminyum iletken. Her iki tarafta iletken iki levha olduğundan bu saç olarak çalışır. 3'e baktım. 3'te ise bakır ve alüminyum her ikisi de iletken olduğundan bunlar saç işlevi görecektir. D'yi de şıklarından silerim. Saç işlevi görmeyecek olan seçenek A'da yalnız bir olarak bulunmaktadır. Bir sonraki sorumuza bakalım. Sonsuz uzunluktaki doğrusal X ve Y tellerinden eşit I akımları geçiyor. X teli sayfa düzlemine paralel, Y teli ise sayfa düzlemine diktir. Sayfa düzlemindeki K noktasından X'ten geçen akımın oluşturduğu manyetik alan şiddeti B olduğuna göre. X telinden akım bu tarafa geçiyor ve baş parmak sağ elin baş parmağı iyi göstermeli. O zaman ekranın sağ tarafını baş parmağım gösterirse sağ elimi tuttum, ekran üzerine koydum. Baş parmak akımı iyi gösterdi. Yani baş parmak ekranın sağ kısmını gösteriyor. Sağ tarafını. Dört parmak ise ekrana çarpıyor. Yani K noktasına çarpıyor. Çarpı şeklinde bu B'ymiş zaten. B eşittir K çarpı 2I bölü D idi. Zaten akım I olarak verilmiş, uzaklık D olarak verilmiş. Dolayısıyla bu şekilde kalmaya devam eder. Peki Y teli için Y telinden geçen akım dışarı doğrudur. Baş parmağımız ekranın dışını gösterecek şekilde tutacak olursam dört parmağım Y'nin çevresini kapsayacak veya dolanacak şekilde şu şekilde dolanacaktır. Bakın. Evet, baş parmak ekrandan dışarıysa dört parmak bu şekilde dönmeli. Yani yukarı doğru. Dolayısıyla ekranın yukarısına şöyle bir ok olarak çizebilirim. Zaten D'ler aynı, i'ler aynı olduğundan bu da B olacaktır. Yani şöyle düşünebiliriz. Şöyle B yukarı, bir B yukarı. Bir de dışa doğru olan da 3 boyutlu olduğundan şöyle 3 boyutlu ya. Bunu da Z gibi düşünelim. Şu çarpı olanı. Bunlar 90 derece olduğundan bileşkesi bunların B, B, B kök 2 şeklinde olacaktır. Cevap C'de yer almaktadır. Bir cam macunu fırlatıcısı yatay ve hızıyla özdeş cam macunu fırlatmaktadır. Bu macunlardan art arda iki tane fırlatıyor ve bunlardan ilki durgun X cismine, ikincisi ise ilk macunun çarpması sonucu harekete geçen X cismine çarpıyor ve yapışıyor. İlk durumda X cismin kütlesi M olsun. Fırlatılan macun da bunun da kütlesi M olsun. İlk macunun çarpması sonucu X'in hızının büyüklüğü V1. İkinci macunun çarpması sonucu X'in hızının büyüklüğü V2 oluyor. X cisminin ilk macunla birlikte ortak momentumunun büyüklüğü P1. X cisminin iki macunla birlikte ortak momentumunun büyüklüğü P2 oluyor. Hemen bakıyorum. İlk durum zaten burada. İlk momentumumuz tarafa MV.
Bu gelip X cismine çarptı. X cismine çarparken bu önceki momentumdu. Sonraki momentuma eşit olmalı. Yani beraber çarpınca M artı M çarpı V1 oldu. Buradan MV, evet birinci momentum bu tabi. Yani şuna M çarpı V eşittir 2M çarpı V1 eşittir P1 oldu. Bu ilk durum. İlk durumda hızımız ne olacak biliyor musunuz? Bak MV eşittir 2MV1. V1 buradan V bölü 2 çıkacaktır. Bu dursun. Peki ikinci macun daha fırlatıyoruz. Bakın X cismi şöyle 2MV1'lik bir momentumla hareket ederken buradan gelen şöyle bir macun MV macunu gelip çarpıp yapışıyor. Yine burada önceki momentumuza bakalım. Hem macunun momentumu var MV, hem de X cismi hareketinden onun bir momentumu var 2MV1. Sonra gelip buna çarpıp yapıştığından M artı 2M zaten artı yeni bir hıza ulaşacak V2. Böyle olmalı. 2MV1 neye eşitti? Ya 2MV1 bakın burada MV'ye eşitti. Hemen bunun yerine MV yazmalı. MV artı MV eşittir. Bu P2 oldu zaten. Şöyle hemen eşitlik yazalım. 3M V2 oldu. Yani 2M eşittir P2 eşittir 3M V2 oldu. Buradan şunu görebildiniz mi? P2 2MV iken P1 bakın MV'ye eşitti. Gördünüz mü? Bu durumda o halde P2 büyüktür P1 olmalıdır. P2'nin P1'den büyük olduğu şıkları bulurum. A'yı, B'yi ve E'yi eledim. Peki hızlara gelince bakın hızı şuradan bakayım. Şu hız V1 V bölü 2 idi. Peki şu iki denklemi eşitlersem bakın şuradan 2MV eşit 3MV2. Buradan V2 2V bölü 3 çıkacak. Yani 0,6 çıkacaktır. V2 de V1'den büyük olmalıdır. Bu durumda cevabımız C seçeneğinde bulunmaktadır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın, iyi ki varsınız.